Merhaba arkadaşlar. Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel sıralı bir model göstereceğim. Gerçekten çok hoşuma gitti. Ee, değişik tarzda yapmıştım. Umarım sizler beğenirsiniz. Şöyle iki rengim var. A, e, altın başa Yabalı dört yüz kırk bir numara, diğeri Leylak Açık Zümrüt marka arkadaşlar. Şöyle şunun kenarında ayrı bir ton var arkadaşlar, anlamadım. Şöyle e, bir tane de şöyle kalın tığımın şöyle sap kısmını kullanacağım. Sizler pipet de kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde yapacağım. Hemen alt kısmını şöyle gösterelim sizlere. Tığınızı ilk önce altını iki zincirle tığladım. Şöyle gördüğünüz üzere dört tane zincir çekiyorum. iki kere tığıma doladım. Şöyle bir ikinci tığ battığımızın tepe kısmına giriyorum. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıkarttım. Bir zincir çektim. Şimdi bunu alıyorum. Şöyle takıyorum. Şu şekilde taktım. Şimdi taktıktan sonra hemen dip kısmından tekrardan bir zincir çekip ikinciyi taktım. iki. Tekrar aynı yere, şöyle aynı yere batacağım. İnşallah batabilirsem. Bazen ipten kaynaklanabiliyor arkadaşlar. Şöyle. Şöyle tekrar aynı yere battım. Bir tane zincir çektim. üç. Aynı yere girdim. Şöyle dört. Bir zincir çektim. beş. Aynı yere batıyorum. Şöyle altı. altı tane ilmek aldım. altı ilmek aldıktan sonra hemen burada bir, iki, üç, dört, beş, beş tane sık iğne yaptım. Hatta bir tane daha yapalım. altı tane sık iğne yaptım arkadaşlar. Hemen dip kısmına. Tabanına batıyorum tekrardan. Şöyle çıkartalım. Bakın. Bunu çıkarttım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki kere tığıma doladım. bir, ikinci tığ battıma. Şöyle bir, iki, üç, dört kere de çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şöyle tepe kısmına batıyorum. Burayı altı tane sık iğne dolduruyorum. iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne doldurdum. Şöyle altı tane sık iğnemi yaptım. Hemen dip kısmına tekrardan sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört tane sık iğne zincir çektim. Tekrardan iki kere tığıma doluyorum. iki kere tığıma doladım. Bir ikinci yuvamın içine şöyle bir, iki, üç, pardon. Şöyle bir, iki, üç, dört kere de çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yuvamın içine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. Tekrardan taban kısmına sabitledim. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip iki kere tığıma dolayıp tekrar aynı şekilde bir, iki, üç, dört kere de çıkarttım. Burada bakın bir zincir çekiyorum. Yine aynı işlemi tekrarlayacağım. Şöyle diğer tığıma ilmeğimi takıyorum. Şu şekilde. Tekrar bakın altındaki şuradan hemen bir zincir çekip tekrardan takıyorum. iki, üç, şöyle dört, şöyle beş, şöyle altı, altı tane yaptım. Hemen taban kısmına şu kalan trabzanımıza altı tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Hemen yan taraftakine de şöyle sabitliyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. iki kere tığıma doladım. Tekrardan buraya da bir, bir, iki, üç, dört kere de çıkarttım. beş zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şuraya tekrar bir yuva, yuvaya batıyorum. altı tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı. Taban kısmına sabitliyorum şöyle. Şimdi ipimi burada kopartıyorum arkadaşlar.
Şöyle koparttım ben burayı. Şöyle temizleyelim. Şimdi bunu böyle çıkarttım. Gördüğünüz üzere şu şekilde bakın altı tane ilmeğimiz bu şekilde. İsterseniz pipetle yapabilirsiniz. Tekrardan söyleyeyim. iki tane arada boşluk bıraktım. iki tane tığ battı aralığı var. Bunların arasında da şurada. Hemen üst kısmına da geçeceğim sizinle beraber. Zaten sıralı bir model olduğu için şöyle hemen bakın burada hemen şuradan başlıyorsunuz siz başlarken. Şöyle göstereyim. Şuradan başlıyorsunuz. Hemen buradan başlıyorum. Tığımı ilk önce sabitledim. Şöyle sabitleyelim. Bir zincir çektim. Minik bir örümcek yapıyorum bakın. Çok fazla büyük değil. Bakın minik. Sadece bu tarafa kadar uzaması için şöyle boşluk yapmasın diye arada küçük bir minik bir örümcek yaptım. Bir zincir çektim. Hemen ilmeğimi düz bir şekilde aldım. beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, beş zincir çektim. Yuvamın içine girdim. Bir zincir çektim. Tekrar diğer yan taraftaki ilmeğe girdim. Şöyle sık iğne olarak. Tekrar beş zincir çektim. iki, üç, dört, beş. Tekrar buraya sabitledim. Tekrar zincir çektim. Tekrar düz bir şekilde ilmeğimi aldım. bir, iki, üç, beş. Tekrar buraya giriyorum. Tekrar zincir, e, zincir çektim arada. Tekrar ilmeğimi aldım. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar aynı yere battım. Bir zincir çektim. Düz bir şekilde ilmeğimi alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı yuvaya battım. Bir zincir çektim. Şöyle battım. bir, iki, üç, beş. Yuvamın içine giriyorum. Bir zincir çektim. Şuraya battım. Aynı şekilde arkadaşlar buraya geçişte bir tane minik bir örümcek. Burayı da aynı şekilde yapacaksınız. Ben şöyle şu şekilde bırakacağım modelimi. Hemen ütüleyip de geliyorum arkadaşlar. Bakın üç tane yapmıştım daha önceden, sizlere göstereceğim. Hemen ütüleyip geliyorum. Ve arkadaşlar bakın ütüledim. Gerçekten çok şahane bir model oldu. Şöyle iplerimi de yakalım şurada kenarda. Yakmasını unutmuşum.
Şöyle bakın. Sıralı bir model. Ee, seven arkadaşlarımız rahatlıkla yapabilir. İsterseniz bu aralıkta yapmayabilirsiniz sizler. Şu ara kısmını daha fazla açabilirsiniz. Ee, gidiş yönünde de küçük minik bir örümcek yaparsınız. Yine aynı benim yaptığım şekilde bu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir modelimi. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. E, nacizane bir şeyler paylaşıyorum ama gerçekten beğeni yaparsanız çok sevinirim. Çünkü e, çok fazla emek veriyoruz arkadaşlar. Çok fazla model aramak için böyle hani sürekli takipteyiz. Farklı modeller nasıl bulsak falan diye. O yüzden e, diyorum, yanlış anlamayın kesinlikle arkadaşlar. Instagram adresim oya dünyası yetmiş dört. Oradan da takip edebilirsiniz modellerimin resimlerini. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.